Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hotel del Luna'yı inceleyeceğiz. Hotel del Luna aslında ölülerin ağlandığı bir otel. Ee, yani bir nevi cennete gitmeden önce geldikleri otel ve bazı isteklerini ve hayatta yapamadıklarını yaptıkları bir otel aslında tabiri caizse. Ee, ve bunun, bunun bir sahibi var ve bunun sahibi nasıl bunun sahibi olduğu hakkında da ilk bölümde aslında bize biraz ipucu veriyor ama size o ipucu ve spoiler vermeyeceğim. Her neyse tabii e, otelin sahibi yani yıllar e, otelin sahibi de e, bin üç yüz yıldan beri yaşayan birisi, yani çok uzun süreden yaşayan birisi. Zaten bir nevi otele <clears throat> otelle birlikte hani doğan birisi, yani değil, değil, değilim aslında, otelle birlikte doğan birisi değilim aslında. Tabii onun da aslında daha fazla ayrıntısı bir plan var da onu söylemeyeyim şimdi, spoiler olur. Her neyse e, oh, şey oluyor. Her neyse tabii ki de bu otel işlerken yani yıllardan beri işleyen bir otel, yani bin üç yüz yıl olmuş her neyse. Derken bir gün otele birisi denk geliyor, bir abi denk geliyor. Ee, abi de ne de o işte ama tabii tamamen yanlışla denk geliyor. Giyiyor falan işte otele. Otelin çıkıyor, otelde bir tane ağaç var. Bu ağacı unutmayın. Bu ağaç çok önemli. Her neyse bu ağaçtan bir çiçek kopuyor ama otelin sahibi Mahmut Hanım geliyor. Diyor ki o, o ne yapıyorsun diyor. Ben de bu ağaçtan diyor, çiçek kopardım diyor. O diyor ki bu ağaç hiçbir zaman diyor, çiçek aç- açmaz diyor. O da bu da şu diyor, yok bu diyor ama benim de geri dönmem lazım diyor. Ama benim geri dönmem lazım diyor. Bizim tabii ki de Mahmut Hanım olmaz diyor kardeşim. Anne geri dönemezsin diyor. Ve arabaya koyuyor. Ondan sonra, ondan sonra diyor senin benim de bir oğlum falan var diyor. Yani onun için geri dönmem lazım diyor. O zaman diyor ki tamam dön diyor ama diyor yirmi yıl sonra diyor oğlum diyor gelip diyor bana diyor çalışacak diyor. Tabi bu süreçte sürekli oğluna her doğum gününde işte e, para ile e, çek gönderiliyor yani. Hani okusun etsin hani çek gönderişini doğum günü kutlu olsun manasında. Her neyse tabi gel git zaman derken tabii ki de abimiz de geri dönüyor dünyaya. Çünkü otelde kalırsa ölülerin otel olduğu gibi. Her neyse tabi bu otelde işte e, ölen insanların sonra yani bu otelin aslında amacı ve şeyi ölen insanlar geliyor bu otele. E, zamanında yaşarken yapamadığı şeyleri yapıyorlar, ediyorlar. Ondan sonra diğer dünyaya gidiyorlar. Her neyse e, gel git zaman derken yirmi yıl sonra yani oğlu yani Chang Sung abi reis bu da. Chang Sung abi e, bir şekilde geri dönüyor e, buraya çünkü onlar sürekli kaçıyor. Hani tüm dünya geziyor ama manası çünkü Manım Hanım onlar nerede olduğunu biliyorum sürekli. Her neyse derken Chang, e, Chang Sung abi geri dönüyor tabiri caizse memleketine. O zaten bir arkadaşı falan bir kanka olmuş. Onun yanına falan kalıyor. Bir tane otelde işe falan başladı derken tak derken Mamun Hanım onu buluyor. Senin diyor böyle bir, böyle bir söz var diyor. Yok diyor. Yok nasıl var mı yok mu var mı yok mu derken bir kavga dövüş derken Bir şekilde bizim Changsuk abi bu işe başlıyor. Bir şekilde bir şekilde bu işe başlıyor. Tabi bu süreç biraz uzun yani. Yok kavga yok diyor, ben diyor olmam yok diyor. Tabi Mamnun Hanım'la özellik veriyor. Şey ölüle göğsünü yok diyor. Nasıl oluyor yok bu bu işte tak diye bunlar bir anda abi oluyor. Yani Changsuk abi bir, bir anda Hotel del Luna'nın müdürü oluyor. İnsan müdürü oluyor. Aslında bu da işte annen tam bir tak. Ağaçla alakalı bazı takım olaylar ortaya çıkıyor. Bu ağaç yıldan beri aslında kurumuş bir ağaç. Yani çiçek açması imkansız. O ağaç açar, çiçek aç açmaz. Derken Changsuk abi geldi, geldiği zamandan gittiği zaman kadar bir şey oldu derken tak. Ne oldu dersen Changsuk abiyle Mamnun, yani ikisi aslında bir nevi aşık, aşık oluyor. Yani işine aslında bir nevi bir sevgi, bir aşk doğuyor diyebileyim. En önemlisi de Changsuk abi e, Mamun Hanım'ın. Onu hanım mı bilmiyorum, ağzımda öyle kaldı, öyle kaldı, bilmiyorum, daha da hoş oluyor. Onun anlamını görüyor, onun eski anlamını görüyor ve onu daha da iyi tanımaya başlıyor veya eskiden yaptığı hataları görüyor, eskiden yaptığı acımasızlıkları, yani neredeyse eskiden yaptığı bütün her şeyi görüyor. Ve bunu bir süre bak böyle bir olay var diyor. Bizim aramızda diyor bir şeyler var diyor. Ona yok diyor, sen de yıllar, yıllar önce diyor tanışın birisi misin? Ama imkansız, yani o erken o, o da bir işin şeyini giyiyor. Derken bu basit maç hani yıldan yıllardan yani bin üç yüz yıldan yıldan kuru olan ağaç Changsuk ve Mamun Hanım'ın öyle bir anda bir aşkı, sevgisi ve arasındaki yani uyumla aslında bir nevi bu ağaç bir anda yeşillenmeye başlıyor. Ve bu ağaç yeşillenmeye başladığı an itibaren, itibaren başka sonlarına çıkıyor. Bunu söylemeyeceğim. Başka sonlarına da ortaya çıkıyor. Derken işte daha baştan derken yok işte ok bu oluyor, yok şu yok bu bu derken bir anda aslında ikisi birbirine aşık oluyor. Ve bu aşk cidden çok tatlı işlemişler. Ben bunu söyleme dizide bu kadar aşkın tatlı, cıvık, bak asla bak bu dizide aşk asla cıvık değil, komedi asla cıvık değil. Böyle hani her şey böyle dozunda olan bir dizi olmuş bu. Ben uzun süre bu kadar hani e, aşkı, sevgiyi, komediyi hepsini bir arada toplayıp bu kadar güzel yapan bir dizi izlememişim. Yani uzun süre izlememiştim. Ve cidden bazen o kadar cidden ben de biraz bir duyguya kapılmış falan dedim. Ya her neyse. Ee, bir de bu dizideki e, yan karakterlerimiz var. Bunların da aslında her birinin farklı ve baya baya farklı hikaye ve, ve bunlar da cidden dizide aşırı önem vermişler. Ben bu yüzden tak, diziyi takdir ediyorum. Yani normalde yan karaktere biliyorsunuz fazla önem vermez hani. Bir, bir iki tane gösteri hızlı video ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra gidiyor. Ama bunlara bir nevi yan karakterlere hani baya baya yer vermişler. Ve cidden ben bu yüzden bu dizi, hani bu Güney Kore yapım dizi olsun, daha farklı Japon yapım dizi olsun. Bunun üzerine devam edeceğim. Çünkü bunların her dizinin, her şeyin, her Konunun hepsi cidden çok güzel işleniyor. Umarım bunlar tüm dünya değil, bütün evrene açsın. Çünkü sürekli insanların Amerikan dizisi izlemesinden bıktım. Yani abi bıktım, bıktım abi. Yok İspanya dizisi de yavaştan geliyor. Bak İspanya dizisi de yavaştan geliyor. La Casa de Papel'le birlikte çok büyük bir popülasyon var. Yani La Casa de Papel'le İspanya'dan geliyor. Bunlar oradan, bunlar Kore'den, Japonya'dan geliyor. Yani bunun olsun abi, sürekli Amerikan, Amerika, Amerika, Amerikan yeter abi ya. Biraz da bunlar gelsin ya. Biraz da bunlar piyasada domine etsin ya. Söyleyeceğim şey şu, ben galiba biraz katladım. Çünkü biraz sonra, biraz sonra, birazdan da başka bir diziye başlayacağım. Güzel bir Kore yapımı veya Japon yapımı. Onu araştırmalar yapıp başlayacağım. Ve ve bu arada şunu söyleyeyim. Bu videoların hepsini ben çekiyorum. Kanal ekliyorum, o yüzden hani e, değişim, yani ben değişim, sakal falan değişiyor veya kıyafet falan değişiyor. Onu da söyleyeyim dedim yani. <laughs> Yani her hafta ben videoları şu an hani çekiyorum, e, stokluyorum, öyle atıyorum kanala. Onu söylemek istedim. Yani kısa söylemek istediğim şey şu. Hotel del Luna gelmiş geçmiş en güzel dizilerden bir tanesi. İzleyin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Selçuk Özkan. Burası benim kanalım. Benim mekanım. İncelemenin kralını yapıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.